Marmaris Belediyespor Basketbol Takımı, Muğla Spor'u Farklı Geçerek Namağlup Liderliğini Sürdürdü. Haber, kamera, Temel Irmak. Marmaris Belediyespor MFK Basketbol A takımı, Amiral Orhan Aydın Spor Salonu'nda konuk ettiği Muğla Spor'u 103-47 mağlup ederek 5. maçında 5. galibiyetini aldı ve namağlup liderliğini sürdürdü. Karşılaşma, geçtiğimiz günlerde yaşanan uçak kazasında şehit olan askerlerimiz için yapılan saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Duygusal anların ardından müsabaka büyük bir mücadeleye sahne oldu. Marmaris temsilcisi, baştan sona üstün oynadığı karşılaşmada 56 sayı farkla sahadan ayrıldı. Takımın bu önemli başarısında büyük pay sahibi olan başantrenör Sonay Manisalı, sporcularıyla birlikte tribünlerden büyük alkış aldı. Kulüp yönetiminden Asbaşkan Cihangir Özhan, basketbol şube sorumlusu, ile basketbol şube ekibi Birgül Salakoğlu, Görkem İnal ve Mustafa Kemal Hus karşılaşmada takımı yalnız bırakmadı. Maçı, Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü, Kulüp Başkanı Erdem Karaosmanoğlu ve Asbaşkan Selahattin Bilgin Özkaynak da tribünden takip etti. Salon, karşılaşmayı izlemeye gelen çok sayıda basketbol severle doldu. Marmaris Belediyespor Yönetimi, maçın ardından yayımladığı mesajda, sporcularımızı, teknik ekibimizi ve Sonay hocamızı tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyoruz, ifadelerine yer verdi. Marmaris temsilcisi, aldığı bu galibiyetle ligdeki iddiasını bir kez daha ortaya koydu.